Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Diversity'nin arena bölümüne devam ediyoruz.
<laughs> Ah muah ah.
Sus lan. Aa, ha. Ver lan, ver.
İntikam alıyor. Oh! İki tane, iki tane. Yeah. Al.
İşte devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi video şurada kesildi izleyen olursa.
Aynen.
Şimdi 7'den devam ediyoruz.
Witches love cake.
Ne attı?
Ver, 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 ver.
Zehir attı lan oç.
Aa, bana da attı. Ih. Seni şerefsiz, şarapsız evlat seni. Seni pis şarapsız.
Şerefsizler. Ha ha.
Şarapsız mısın sen?
Oha oğlum çok pis atıyor. Lan lan. Oha, kan efekti güzel olmuş. Aa, öldüm.
Aha.
Tepelen tep.
Tepe, tepe, tepe.
Ah, öldün değil mi?
Aa, tepe at.
Slash.
Ya şimdi attım ya, öldüm ya Barış. Sen at, tövbe tövbe.
Ben ne yaptım oğlum? Ana 3'e girdim lan. Lan lan. Az mı ediyor geliyor. Oha. Oha. Bir koydu, önümü şaşırdım.
Oğlum hadi gel tepe at bari.
Attım attım. Daha bir regeneration alayım. Bam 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 bam. Oha, creeper'lar.
Oğlum tabii çabuk çabuk TP'len.
Heh, tamam. Witches the on cake. Bam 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 bam.
Witch, witch, witch. Witch, witch, witch. Oha, kendi zehirini koydum lan iksire kılıçla koyunca.
Lan oğlum canım çok az.
Rahat rahat öl, beni full.
Hep bana alırlar tabii. O aç.
He bekle, ben iksirlerine kılıçla koyuyorum. Öldün mü lan?
Hayır oğlum, yukarı çıktım, merdiven yaptım. Regen oh be. Regen aldım son anda. Tamam tamam. Gel.
Ben de regen alayım. Regen, regen. Yeah, regen.
Oh, demir zırh verdi lan.
Çekil bari, ben de alayım.
Al. Oha, 8.
Lan bende yavaşlık var, bekle.
Bende de var oğlum. 41 saniye. Bekle biraz.
Ya da dal ya oğlum. O kadar bekleteceğiz mi milleti? Zaten oğlum Spider çok kolay.
Aynen lan. Spider ne oğlum? Spider ne?
Oha, zıplayıver çekirge, toplayıver çekirge.
Lan!
Benim canım çekirge. Vıda vıda vıda.
Lan!
Ben kaça kaç dalıyorum lan bunlara.
Oğlum sen benimkileri görsen hepsi benim üstüme atlıyor. Kaç biraz.
Ya oha! Lan yardım! Oha! Yardım! 3 3.
Gelin lan. Tek mi buldunuz lan?
Evet, tek buldular malt.
Oğlum merdivenleri al.
Aa bak, dur hemen gidebilirsem.
Öl bana TP at bari lan, canım az.
Dur öldüm. Hemen hemen. Tamam geldim pampa.
Al merdivenleri.
Aldım aldım, tamam dur.
Ya da dur beni de öldürsünler.
Oğlum çok zıplıyorlar lan. Ne tarafa doğru gidiyorduk lan? Ha. İşte Diversity çok güzel map ya.
Ya Barış geçen bölümde aynısını dedin.
Aa koyulmuyor. Vur örümcekleri vur. Dur ben ineyim. Tekrar alacağız mecburen. Oğlum ben niye aynı anda çıktın, koyamadım. Lan vurma vurma yeter mal. Mal ya. Hah şöyle. Hah öl.
Barış hadi.
Tamam kurdum kurdum. Lan.
Ben alıyorum ya.
Aldım bile oğlum. Yalnız örümcekler az mı edecek muhtemelen.
Aynen ben bir regen alayım. Regen.
Ha çıktın mı?
Ye demir pantul.
Tamam bunlar azmedemiyor ya. Ne acaba?
Gel 9.
Aa!
Ya. Cave Spider abi.
Aa! <laughs> İğrenç. Ya direkt şey.
İğrençsiniz siz. İğrenç, iğrenç. Oha vuramıyorum. Server laglı.
Poh gibi poh poh. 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 Poh gibisiniz.
Ama bunlar seni öldüremiyor biliyor musun?
Nasıl yani? Zehir öldürmüyor da onu biliyorum. Aa öldürdü.
Aa doğru. Bir kez daha vurursa zehirden sonra ölürsün.
Onu biliyoruz oğlum ya.
Şun.
Onu biliyoruz. Tabisi.
Ben sana TP atacağım.
At çabuk öleceğim. Dur. Lan vur. Vur. Zehirli örüm.
Arkan.
Hadi açıl be.
Ben alacağım. Ben al ya da sen al.
Aldım da aldın ya. Üf. Dur ben öleyim bari.
Acil TP at. TP.
Oğlum niye al?
Öldüm.
Ben TP attım bile. De oğlum ne biçim sıkışmışsın?
Hadi lan.
Oğlum dur da yeni aldım ya. Zıplan. Oh. Mecbur orada zıplayacaksın. Tamam geldin mi?
TP attım, zıplayamadım.
Bir dakika, bir dakika.
Ben ödülü aldım.
Ben de aldım oğlum. Bot vermedi mi?
Ha, demir bot.
Ha.
Hadi bitirelim şunu ya. Oo!
Oo!
Spider Jockey.
Bir dakika Emre, tamam.
İlk okçuları mı alsak? Yoksa bindikleri şeyleri mi?
Ya ilk Spider'ları al. Spider'dan düşünce canları gidiyor iskeletonların. Yok, gitmiyormuş. Ya çok gıcık, atma. Lan oğlum, Spider'la birleşince daha bir ayrı şey oluyor, kötü oluyor.
Aynen.
Zıplaya zıplaya ok atıyorlar. Lan vurma bana, vurma. Vurma bana, vurma, vurma. Oh, kendilerine vuruyorlar.
Ah. Oha, yanıyor lan biri.
Oha, TP TP TP. Ha, TP.
Acil, acil, acil. Ah. Ben öleyim.
Öl.
Biraz.
<laughs> Öle öle gel.
Lan ha. 3 tane kalmış Spider Jockey.
Tamam, öldür öldür öldür. Aa, bir tane. Öldür bir tane. Öldür öldür.
Hacı Joker öldür öldür öldür. Dal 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 Joker dal.
Öldürdüm de şey açılmadı ha, açıldı. Tamam, ben alıyorum merdivenleri hemen. Ne arkadan ne biçim koyuyor. Alamadım.
Hadi lan.
Oğlum çok pis koyuyorlar arkadan okçular. Neyse, bu bana şey oluyor bu. Lan! Oğlum çık önümden. Lan oğlum çık önümden diyorum.
Çıktım lan.
Tamam gel. Ya hemen TP. Oo! Yeah.
Oo. Baba verdi, baba baba.
Yalnız oklar her yerim. Oo, 11 çok güzel. Kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Ne çabuk 7 dakika oldu lan.
Aynen.
Blaze, Blaze, Blaze.
Please. Uçmayın, sakın uçmayın. Uçmayın, uçanı döverim he.
Aha uçtu. Kaç.
Ah! Su, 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 su.
Ah su. Oğlum böyle hep her atışlarında suya mı gideceğiz? Öyle daha iyi yani. Bam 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 bam.
Vur Joker vur, Blaze'lere vur.
Vur her yere vur.
Ah. Ah.
Öleceğim lan. Oo, öldüm. Ölme.
Kızarttı, kızarttı.
Kızarttı.
<laughs>
Aa tamam.
Ah, öleceğim. Ah, su.
Öl öl. Çabuk öl.
Ah, su.
Lan çabuk öl. Emre ölmüyorsan ben öl. Blaze Blaze Blaze.
Aha öldüm.
Tamam çabuk TP at.
Attım. Oha, 8 tane kalmış. Daha çok var.
Oo. Ah su su.
Oğlum vuramıyorum lan bazen.
Blaze'ler çok gıcık ya.
Nether Fortress'ten korktuğum şey.
Ha Blaze değil mi?
Ha.
Çubuk çubuk.
Su.
Ah!
Suda kalınca regen alalım lan öyle öyle.
Su.
Suda bir şey yapamıyorlar ya.
Ha.
Oha vuruyorlarmış suda da.
Vuruyorlar oğlum. Adamlar king king.
Adamın dibiyim dibiyim. Oha vuramıyorum Blaze'e.
Oha öldüm. Oha lan.
Hadi. Öleceğim hadi TP at.
Attım.
İki kez öldüm. Aa, TP atacağım sana. TP'li TP'li günler. De ben vuramıyorum ya yerdekilerine.
Oğlum nasıl vuramıyorsun?
Basbayağı.
Vuruyorsundur sen görmüyorsundur.
Bir tane Blaze.
Tamam öldürdüm. Al. Çabuk al.
Ben alamam sen al.
Çık çık o zaman. Çık lan oradan.
O Diamond kılıç vermiş.
Aa ne zaman vermiş lan?
Çıktın mı?
Çıkıyorum. Of arkadan koydu.
Hadi çık.
Oğlum koydu ölüyorum diyor. Diamond kılıcı ne ara verdi onu anlamadım ben.
Of be çıkmışsın neden söylemiyorsun?
<laughs> Hemen gidelim de oğlum zaman 10 dakika olmuş. Oha zombi pigman. Ho! Ho! Çok pis koyuyorlar.
Lan ben hala bununla mı dalıyorum ya? Oha sana dalıyor hepsi.
Hah.
Beni takmıyorsunuz lan.
<laughs> Şimdi hepsi sana geliyor biliyor musun?
Oh. Gelin gelin babanıza gelin.
Aa öldüm. Ne çabuk öldüm lan.
Zombi pigmenler manyak koyuyor çünkü.
Aa altın kılıç olmasa hiç boh yapamayacaklar. Ha!
Zülo ben öleceğim.
Öl öl. Çabuk öl. Çabuk tepe. He. Yardıma geldim pampa ey. Bamba. Lan sen <laughs> öldün hepsi bana geldi.
Tamam hadi.
Aa oldu mu? Aa öldüm. Dur geliyorum hemen. Sen mi aldın?
Aa.
Tamam alıyorum.
Ben öldüm.
Tamam TP olursun dur.
Çıktıktan sonra söyle.
Gel.
Benim regen almama gerek yok.
Elmas. Elmas şey pan şey.
Bot.
Ha. Oha 11 dakika olmuş lan. Zaman çok çabuk geçiyor. Enderman.
Enderman, Ender adam. Gözlerine bakma, gözlerine bakma.
Bakmadan vurunca bir şey değişiyor mu?
Ya kaçma, kaçma. Of.
Va bu böyle olmayacak. Videoyu durdur da şunu öldüklerden sonra geçeriz ya.
Ha?
Videoyu durdur.
Durdurayım mı?
Evet, birleştirebiliyor musun?
Aha. Neyse arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum. Bunu geçince yaparız çünkü Enderman'ler çok gıcık ya. Bye. Ha evet arkadaşlar, Enderman'li yere geçtik gördüğünüz gibi.
Yeah. Oh be.
Bakın hala oradalar ama geçtik yani. Ha, elmas kask vermiş, tamam giyelim. Güzel oldu ya böyle durdurduğumuz. Oha, Wither! Wither! Lan Wither!
Oo dur. Lan Enderman var burada.
<laughs>
Aa, Witherlandım, Witherlandım.
Oğlum kara kara.
<laughs> Kara kara.
Zenci. SC.
Irkçılık yapmayalım Barış.
Neyse 5 tane istiyor.
Aha, Witherlandım yine.
O ben Wither'dan kurtulamadım bile. Ha! Ha bitti.
Bu çok kolay bitti lan.
Ha azdı bu biraz. Açılmadı. Açılmadı lan.
Temizleyek bari şunları.
Tamam.
Olmazsa arkadaşlar biz game mode'dan artık şey alırız.
Aynen ha. Led.
Açılmadı, açılmadı.
Neden açılmadı ama, açılması lazım. Sağda gözüküyor 0'da 0 gördüğünüz gibi. Al sen kaç tane alıyorsun? 15 tane alacaksın.
15 mi?
Bir dakika alma bir. Aa dur öldüm TP. Ya direkt bu al.
Ben alırım.
Tamam.
Kaç tane, 15 mi?
Ama bir dakika şurada da olabilir ya. Burada burada gel alma tamam. Ha tamam.
Tüm itemlarım gitti.
<laughs> Oh tamam güzel. Burada durdurayım videoyu. Bitireyim yani şey. Birleştireyim, handbrake'leyeyim. Öyle olur mu? Sonra tekrar başlayalım bir taneye. Ha?
Olur.
Tamam. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. İyi gün.
Ama head breaklemesi uzun sürmüyor mu?
Uzun sürüyor da.
Barış.
Ha.
Yanlışlıkla blok kırdım.
Oğlum niye kırdın?
Dur geri koyacağım.
Arena Branch burada varmış. Ne yaptın oğlum sen? Bozdun bildiğin.
Yok bozmadım. Şurada duruyordu, geri koyacağım.
Yanlış yere koydun. Ya ver şunu bana ya.
Alsana game mode'dan.
Ne? Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. La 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 la. Bye. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum da atın. Bye bye.